Şöyle eleştiriler de var. Ee, ya şimdi Yunanistan bu krizi bize göre daha doğru kullanıp Avrupa Birliği'ni ve A B D'yi arkasına alıyor. Bunu da yaparken de e, Fransız e, Rafale, e, Rafale uçaklarını e, alıyor. E, F otuz beş için e, A B D'ye mektup gönderiyor, anlaşma yapacak. Biz F otuz beşleri e, alamıyoruz ve böylece e, bölgedeki e, tehlike bizim için büyüyor. Çünkü hava kuvvetleri anlamında e, Yunanistan Türkiye'den daha güçlü hale mi geliyor diye e, soru işaretleri ve bir kaygı da e, var. Böyle bir durum e, var mı diye. Hani dış politikada e, Avrupa Birliği ve A B D ile gerilimden Yunanistan bir fırsat yakalamış olabilir mi? E, biz orada biraz hata yapmış olabilir miyiz size göre?
Efendim bu da çok direkt söyleyeyim, bu da doğru değil. Neden biliyor musunuz?
Hı hı.
Çok net olalım. Ee, Avrupa Birliği'nin üyesi şımarık çocuğu olduğu için Yunanistan buna yap, bunu yaptırılıyor. Ee, aslında Yunanistan Türkiye'ye muhatap kılınmış değildir. Yunan, aslında Türkiye'nin, palazlanan Türkiye'nin, e, bakın e, Ergenekon, Balyoz vesaire filan da donanmamız başta olmak üzere perişan durumdaydı. Ama bugün hala baktığınız zaman donanmamıza da silahlı kuvvetlerimizin e, te, kazandığı tecrübe Güneydoğu'da, yani bunu iç politikadan ayrı düşünmek lazım. Ee, Güneydoğu'da üç yüzün altına inmiş bir P K K varlığından söz edebilecek konuma geldik. Yani netice itibariyle Türkiye bir şeyler yapıyor. Ama benim karşımda bir Suriye soracaksınız herhalde. E, Amerika Birleşik Devletleri bir Kürt devleti kurulması için e, mücadele ediyor benimle. Yani ne biçim müttefikliktir bu? Şimdi Türkiye bu manada karşı çıktığı ölçüde, bunu da yapamazsınız ama diye üstüne gittiği ölçüde otomatik olarak bizim karşımıza piyonlar çıkarılıyor efendim. Yunanistan bu piyonlardan biridir. Şimdi bakın, e, Yunanistan müflis bir ülke. Beş katına çıkardı halihazırda e, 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 savunma şeyini, bütçesini.
Hı hı, hı hı.
Peki çıkardı da ne oldu? E, Rafalleri ve e, şeyleri aldığında işte bu bundan sonra alacak iki buçuk milyar dolar paraya ihtiyacı var. Fransa ne yaptı? Ben sana gemi de satacağım dedi. İki, dört tane. Bunların iki tanesi yeni yapılmış olacak. En modern. Bunların hepsini alt alta yazdığınız zaman on milyar dolarlara falan çıkıyorsunuz. Bugün Yunanistan hala duyun umumi altındadır efendim. Ee, Avrupa Birliği Konseyi'nin, e, komisyonunun pardon ve e, aynı zamanda I M F'in kontrolü altında yaşamaktadır. Daha ekonomik çöküntüden kurtulabilmiş değil. Daha yıllar boyunca da o borcu ödemeye devam edecek.
Peki ben de şu suali sorayım. Bir taraftan ekonomide kıvranıp şuradan şuraya adım atamayacak durumdayken bu paraları nereden bulup da kendinizi ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz diye sorsam. Ha, bu da gene Fransa diyor ki ben diyor merkantilist düşünüyorum diyor. Bunu satacağım, para kazanacağım ve Yunanistan'ı da bana uzun vadeli olarak bağlayacağım. Ama aynı zamanda Türkiye ile mücadelemde de Türkiye Fransa çünkü açık düşmanlık yapmıştır Macron'la. Bu kapsam içinde Türkiye ile kavgamda da Orta Doğu'da çünkü Türkiye'nin sözü dinlenmek mecburiyetindedir. Bunu da bir kenara yazalım. Türkiye, Doğu Akdeniz, Libya, Suriye, Irak, bakın en son Azerbaycan. Ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri Suriye için altı tane ülkeyi de aldı etrafına, yedi ülke. Biz burada gereğini yapacağız dedi. Ama Astana üçlüsü ortaya çıktığı zaman Türkiye, Rusya ve İran burada sözü geçen ve barışı sağlayacak adımları atabilen konuma gelen bu üçlü oldu. Bu Azerbaycan Ermeni meselesinde Minsk grubu dediler. Fransa, Amerika'da vardı. Ne oldu? Rusya Putin aldı etrafına, bütün dünyaya ilan etti. Bakın ben hallediyorum diye. Bunu yaparken de Türkiye'ye açtı telefonu, birlikteyiz değil mi dedi. Bugün Türkiye olmadığı takdirde bu bölgelerde bir barış tesis edemez. Yapılamaz. Bunu herkes de biliyor. Dolayısıyla Cenevre'deki toplantıları Türkiye'yi durduğu yerde mi çağırıyorlar zannediyoruz? Hayır. Buradaki Türk varlığı, büyüyen Türk varlığını görebildikleri için bizim de orada kolaylaştırıcı bir faktör olarak yer almamız isteniyor. Şimdi durum böyleyken neyi paylaşamıyoruz? Kongre dedik ki bir konferans toplayalım ve bu Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğalgaz sahalarını paylaşalım. Hakça paylaşalım. Çünkü bakın Karadeniz'de kıta sahanlıklarını anlaşmayla çözdük. Burada biz petrol bulduk. dört yüz beş milyar, pardon petrol diyorum, doğalgaz dört yüz beş milyar metreküp. Büyük bir rakam. Burayı bulduğumuz zaman bir tek kişi Karadeniz ülkelerinden ağzını açıp ne yapıyorsun sen dedi mi? Hakkım. Aynı hak kapsamında Doğu Akdeniz'de paylaşalım. Benim bir itirazım yok. Hemen karşımıza çıkılıyor. Hayır, senin burada yerin yok. Ha, bir de ikinci bir şey var. Kıbrıs.
Söylendiği şey gene iki kesimli, iki toplumlu müzakere. Yahu bin dokuz yüz altmış yani altmışlardan beri Kıbrıs'ta nasıl gelişti? yetmiş dört sonrasında bütün bu politikalar nasıl imkansız oldukları ortaya çıktı. Bunu görmemek mümkün mü? Yine Amerika Birleşik Devletleri devreye girerek bunları Yunanistan'a peşkeş çekmeye çalışıyor. Güney Kıbrıs'ta Fransa'sı vesairesi İngilizlerle birlikte üs edinmeye başlıyor. E burada hakça eğer bir hak ve nesafet kuralları kapsamında otursak masaya, paylaşsak ne kaybederiz? Burada doğalgaz çıkarılamıyor artık efendim. Bütün yabancılar hepsi gitti. Neden? Çünkü çok daha derine indi buradaki doğalgaz kaynakları ve bunun artık fiyat olarak ekonomik olmaktan çıktığı bir noktaya geldik. Dünya fiyatları ile mukayeseli olarak düşünüldüğünde neredeyse iki katına mal oluyor buradan çıkacak doğalgaz. O zaman gidin aynı parayı öbür tarafta verin, satın alın, daha akıl kârı. Onun için çekip gittiler. Peki burada sondaj yapılıp da yeniden bir şey bulunduğuna dair en ufak bir bilginiz var mı? O da yok. Amerikalılar iki bin on yılında bu bölgeyle ilgili olarak bir rapor yayınladılar, Enerji Dairesi. Enerji Dairesi raporu burada aşağı yukarı e, üç buçuk trilyon metreküp doğalgaz ve bir nokta yedi milyar varilde petrol yatağı var dendi. Herkes üstüne atladı ve sonunda ortaya çıktı ki hem derinde hem de aynı zamanda parçalanmış havzalar halinde ve ekonomik olmadığı da anlaşıldı, yapılmıyor. Peki neyin kavgasındayız? Ege'de bir dönem toprak altında, burada Ege'nin altında efendim petrol de var vesaire falan diye ortaya çıkıldı. Onlar da olmadığı belli. Peki altı mil içinde gelip de paylaşsak dosya Yunanistan'la ne kaybederiz? Yani bunun arkasında güçlenen, biat etmeyen bir Türkiye'nin hizaya getirilmesi vardır. Ama bu yapılırken de çok önemli iki faktörü dikkate almak gerekiyor. Yani dünya politikası olarak baktığınızda bunu da görmemiz lazım. Birincisi, Batı toplumların refah toplumlarıdır bunlar. Sömürgeyle ayağa kalkmışlardır ve zenginleşmişlerdir. on dokuzuncu yüzyıldan başlayarak bu dönem bitti artık efendim. yirmi birinci yüzyılda bu refah toplumları gerileme sürecindeler. Bakın geçen yılki ekonomik gerilemesi Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde üç buçuk.
Finans sektöründe de yüzde otuz ikiye varan bir gerileme içine girdi. Dolarizasyonu bitiriyor artık. Çin başladı. Beş tane değişik para, Bitcoin'den başlayarak paralar. Yani dünyada Amerika'nın başat güç olabilme vasfı yavaş yavaş törpüleniyor ve aşağıya inmeye başladı. Ve Batı toplumu burada suçlu olarak kendini görmüyor. Trump bile Birleşmiş Milletler'i açarken ilk konuşmasında Amerika çıkarları ve ötekiler diye başladı söze. Neokon felsefe, yani yeni muhafazakar felsefede Amerika'nın çıkarları silahlı kuvvetleriyle sağlanır diyor. Bu dönemler bitmiştir. Çok boyutlu ve çok kutuplu veya çok e, merkezli bir dünya düzenine doğru gidiliyor. Bunu kontrol edebilme şansı Batı dünyasının bu manada yoktur.
Evet.
Dolayısıyla politikaları giderek gerileme sürecindedir. Bir. İkinci söyleyeceğim de satır başı halinde çok kısa söyleyeyim. Bugün dünyada e, Batı'nın Türkiye üzerinde icra etmekte olduğu bu baskı aslında Türkiye'yi kazanmak değil kaybetmek politikasıdır efendim. Bu çok merkezli dünyada sığınacak liman daima her yerde bulunabilir. Bizi kaybetmemekte jeostratejik önemimizde dikkate aldığınız zaman Batı'nın menfaatinedir. Nitekim biraz evvel söyledim, orada yapılan açıklamada Türkiye, İsrail ve Suudi Arabistan başat olarak Türkiye olmak üzere bir araya geldiğinde Rusya'yı burada mükemmelen dengelerler diyen de Amerika Birleşik Devletleri'nde üst düzey bir yöneticidir. Onun için kendimize gelelim. Türkiye'yi yavaş yavaş kaybetmekteler. Suçlu kim? Benim suçum nedir diye bakması lazım evvela.